Kalkımına ya düştüysem bazen öyle olur ya, gelir ya her şey bir anda üst üste. Girer kanıma sentetik ama bozuktur düzen. Bu durumda bak seni de üzer. Para ise gerekli gerek, kafamın içi zehirli bir rengerek. Batıyordu en dibe, rap ise ruhuma endeze. Yanımda dostlar, elimde hayata karşı koz var. Oynanıyor son sahne, hazır ol Oscar. Takmam sana da tasma, eğitimli köpek gibi havlama. Son durum bol kaşar, dostlarım bile atar yanında bir kovan. Ben yokum gibi davran ulan, davran ulan. Tahtını çökmekte niyetim yok, hayat engebeli gibi sanki çok. Ben geçerim takvimleri, sen yapınca kaybol. Suratına geçiririm bir beyzbol. Sen ve tek ben kalırım yalnız, sen siktir ol. Lan bu hayatta kahpe bol. Bak yine son sürat borcumuz olmuş bu dünyaya bir milyon küsurat. beş yüzlü yıllarda başladı bu surat, şimdi çek bıçağı fırlat at. Sanki sen gibi bir korkak, şimdi bakıyorum iki sokak. Hiçbir zaman sözlerim uymadı senin gibi, ah be yavşak. Dikkat edin beni bir dinleyin, bu maskenin altında çok hikaye yatıyor, sakın korkmayın. Gecenin karanlığı anlatır bana mum ile geçinmeyi. Çok güzel bir çocukluğum yoktu oysa ki. Rap trap ya da arabesk rap benzemez benim yaptığıma. Soktum mu lafa uyamazsın hiçbir zaman. Şimdi kalk çünkü yok senin gibi bir kaltak. Sus, sus, sus.